Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Kaya Hoca. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Geçen dersimizde zarfların ilk kısmını görmüştük. Şimdi ikinci kısmındayız ve başlıyoruz. İlk başlığımız miktar, nicelik, azlık, çokluk belirteçleri. Nasıl karşımıza gelir miktar, nicelik, azlık, çokluk belirteçleri arkadaşlar? Hangi soruya cevap verecek? Fiile sorulan ne kadar sorusuna cevap verecek. Arkadaşlar burada ne kadar sorusunu neye soracağız? Fiile soracağız ve aldığımız cevap zarf olarak, miktar zarfı olarak karşımıza gelmiş olacak. Peki çalışmak fiil, çok çalışmak, ne kadar çalışmak, çok miktar zarfı olarak düşünebiliriz. Az konuşmak, konuşmak fiil, az konuşmak, ne kadar konuşmak az yine miktar zarfı olarak düşünebilirim. Sevmem fiil arkadaşlar, pek sevmem dersek yine fiili etkilediği için miktar zarfı olarak karşıma gelecek. Ne kadar sevmem sorusuna cevap verecek pek. Arkadaşlar miktar zarfları sadece fiillere gelmez, bazen sıfatlara ve zarflara da gelebilir. Daha hızlı dersem arkadaşlar buradaki daha, ne kadar hızlı daha miktar zarfı. En yakışıklı dersem ne kadar yakışıklı en, bu da miktar zarfı olarak düşüneceğim bu ifadeleri. Peki arkadaşlar şimdi hemen bakalım. Çok kelimesine bakalım. Bir de çok soru ifadesine bakalım. Ne kadar sorusunu eğer ben isme sorarsam sıfat olacak. Fiile sorarsam zarf olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Ne kadar uğraştı, uğraşmak fiil, fiile etkilerse bu nedir arkadaşlar? Miktar zarfı olarak karşıma gelecek. Ne kadar sorusunu neye sordum? Fiile sordum. Fiile soruyorsam aldığım cevap nedir arkadaşlar? Zarftır, miktar zarfıdır. Ama isme sorarsam bu bir isim. İsme sorarsam ne kadar soru, çok soru, ne kadar sorusunu isme sorduğumda aldığım cevap nedir? Sıfattır diyebilirim. O halde arkadaşlar bu kartımız daha çok miktar zarfı sıfat farkını gösterecek bize. Bunun üzerinden gidecek. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım. Evet arkadaşlar ilk sorumuzdayız. Sizce hangisi isimden önce gelmiş sıfat olmuş? Hangisi fiilden önce gelmiş zarf olmuş? İkisi de çok kelimesi. Burada kitap isim, isimden önce geldiği için arkadaşlar sıfat olarak düşüneceğim. Çalışmak fiil, fiilden önce gelirse ne olacaktı arkadaşlar? Miktar zarfı olarak karşıma gelecekti. 1 numara miktar zarfı yani zarf, 2 numara sıfat olarak düşüneceğim. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Az konuşurdu, az çorba alayım. Azlardan hangisi isme gelmiş sıfat olmuş, hangisi fiile gelmiş zarf olmuş? Bakın çorba isim, İsimden önce geldiği için arkadaşlar bu nedir? Sıfat. O halde 2 numara neymiş? Sıfat. 1 numara konuşmak fiil. Fiili etkilerse ne kadar konuşurdu? Az. Bu da miktar zarfı olarak düşüneceğim. 1 numara miktar zarfı. Bir sonraki sorudayız. Peki arkadaşlar fazla mal ve pek sevmez ifadelerine bakalım. Hangisi isimden önce gelmiş sıfat olmuş sence? Mal isim, isimden önce geldiği için arkadaşlar bu sıfat olarak karşıma gelecek. O halde 1 numara neymiş? Sıfat olarak düşüneceğim. 2 numarada sevmez fiil, fiili etkilerse arkadaşlar pek bu nedir? Miktar zarfı olarak karşıma gelmiş olacak. 2 numara miktar zarfı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Az söyle ve çok dinle ifadelerine bakalım. Az laf çok iş. Bir tanesi sıfat, isimden önce gelmiş. Diğeri fiilden önce gelmiş, zarf olmuş. Sence hangisi sıfat, hangisi zarf? Peki laf isim, isimden önce geldiği için bu nedir arkadaşlar? Sıfat. O halde 2 numara sıfat olacak. 1 numarada söylemek fiil, fiili etkilerse ne olacak arkadaşlar? Yine miktar zarfı olarak değerlendireceğim. Şimdi bir sonrakindeyiz. Biraz dinlenip yoluna devam etti. Biraz ekmek alıp yola koyuldu ifadelerine bakalım. Bir tanesi zarf, bir tanesi sıfat. Hangisi sıfat sence? Arkadaşlar ekmek isim, isimden önce gelirse aynı kelime bakın. Biraz kelimesi sıfat olarak düşüneceğim. 2 numara neymiş? Sıfat. 1 numarada biraz kelimesi dinlenmek fiilimsisine gelmiş. Bu fiilimsiyi etkilediği için biraz kelimesi nedir? Miktar zarfıdır. O halde 1 numara nedir? Miktar zarfı olarak değerlendireceğim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Azıcık aşım, ağrısız başım, yemekten azıcık aldı, hemen yemeği bıraktı. Azıcık aş, bu isimden önce gelmiş, doğru mu? İsimden önce gelirse ne oluyordu? Bakın bu bir isim. İsimden önce gelirse sıfat olarak karşıma geliyordu. 1 numara sıfat olarak değerlendirilir. 2 numarada arkadaşlar azıcık ifadesi neye gelmiş? Fiile gelmiş. Fiile etkilerse ne olacaktı arkadaşlar? Bu da zarf olarak düşüneceğim. 2 numara zarf olarak karşıma gelmiş olacak. Şimdi bir sonraki karttayız. Evet arkadaşlar bu kartta derecelendirme zarflarını konuşacağız. Derecelendirme zarfları sıfatı mı derecelendirmiş, zarfı mı derecelendirmiş? Bu ayrımı burada görmeye çalışacağız. Hemen bakalım isterseniz arkadaşlar. Yani derecelendirme unsurları sıfatı da derecelendirebilir, zarfı da derecelendirebilir. Bakın arkadaşlar hemen örneklerimize bakalım. Mutlu insanlar, insanlar ise lütfen buraya çok dikkat edelim. Çünkü bu kart gerçekten öğrencilerin yapamadığı bir kart, zorlandığı bir kart. Bu yüzden buraya çok dikkat edelim arkadaşlar. Peki insan isim.
Nasıl insan? Mutlu. Nasıl'a cevap verdiği için bu nedir arkadaşlar? Sıfat. Ne kadar mutlu diye soracağım. Bu da çok ifadesi sıfatı derecelendirdiği için zarf olarak karşıma gelmiş olacak. Tekrar ediyorum. Nasıl insan mutlu sıfat. Ne kadar mutlu çok, bu zarf. Neyi derecelendirmiş? Sıfatı. Şimdi ikincisine bakalım arkadaşlar. Yine mutlu kelimesi yaşamak fiilini etkilemiş. Fiili etkilerse nasıl yaşıyorlar mutlu? Bu zarf, durum zarfı. Ne kadar mutlu? Çok arkadaşlar. Bu da zarfın derecesi. Yani bu bir zarf ve bu da zarfın derecesi olan zarf. Yani iki tane zarf var. Bu mutlu kelimesi fiilin zarfı. Çok kelimesi de mutlunun zarfı. Yani zarf zarfı etkilemiş gibi düşüneceksiniz. Şimdi hemen aşağıya bakalım arkadaşlar. Derecelendirme ve üstünlük zarfları sorularında %95 en ve daha kullanılır. %95 en ve daha kullanılır. Ve arkadaşlar bu zarfların kullanıldığı cümlelerde de %100 karşılaştırma vardır. En ve daha varsa %100 ne vardır? Karşılaştırma vardır. Buna da dikkat ediyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım. İlk sorudayız. Sence çok kelimesi hangisinde zarfı derecelendirmiş? Hangisinde sıfatı derecelendirmiş? Bunu soruyor sorumuz. Hemen bakalım arkadaşlar. Hayat isim. Nasıl hayat? Nasıl hayat? Güzel. Bu sıfat arkadaşlar ismi etkilediği için sıfat. Ne kadar güzel? Çok. İşte bu çok kelimesi arkadaşlar neyi etkiledi? Sıfatı derecelendirdi. Burada hayat çok değil, neyi çok, nesi çok hayatın? Güzelliği çok. Bu yüzden sıfatın zarfı gibi düşüneceğiz. Üstte arkadaşlar sıfatı derecelendirmiş. Altta peki nasıl olmuş? Anlatmak fiil arkadaşlar. Nasıl anlatıyor? Güzel. Bu arkadaşlar zarf. Bu fiili etkilediği için zarf oldu. Durum zarfı. Ne kadar güzel? Çok. İşte bu da arkadaşlar zarfın zarfı olarak düşüneceğim. Yani zarfın derecesi. Bu yüzden arkadaşlar ne olacak? 2 numara zarfı etkilemiş diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki yine benzer bir durum burada da var. Sizce pek kelimesi birinde sıfatı derecelendirmiş, diğerinde zarfı derecelendirmiş. Hangisinde sıfatı derecelendirmiş sizce? Arkadaşlar araba isim. Nasıl araba güzel? Bu sıfat.
Ne kadar güzel, pek. İşte bu sıfatın derecesi olan zarftır. Bu yüzden 2 numara sıfatı derecelendirmiş. 1 numaraya bakalım. Davranmak fiil arkadaşlar. Nasıl davranıyor? Güzel, fiili etkilediği için bu durum zarfı. Ne kadar güzel, pek, bu da arkadaşlar nedir? Zarfın zarfı olarak karşımıza gelmiş olacak. İşte bu yüzden bu pek kelimesi zarfı derecelendirmiş. Ve cevap arkadaşlar zarfı diyeceğiz. Bir sonraki sorudayız. En gayretli işçi ve en gayretli çalışan kim demiş arkadaşlar. Bakalım hangisi sıfatı derecelendirmiş, hangisi zarfı derecelendirmiş. Arkadaşlar üstte işçi isim. Nasıl işçi? Gayretli. Bu arkadaşlar sıfat. Ne kadar gayretli? En gayretli. İşte bu sıfatın derecesi olan zarftır. O halde 1 numarada neyi derecelendirmiş? Sıfatı derecelendirmiş. 2 numarada çalışan sıfat fiil eki. Yani hani anası mezar dikecekmiş eklerinden sıfat fiil eki hatırlayalım. Bu arkadaşlar sıfat fiil ekleri fiilimsi oluyordu. İleride konuşacağız. Ve çalışan fiilimsi. Arkadaşlar burada gayretli çalışan dediğimiz zaman fiilimsiyi etkileyen bir gayretli ifadesi var ki fiilimsiyi etkilerse zarf olur. Zarf olur. Ne kadar gayretli? En. İşte bu arkadaşlar zarfı derecelendiren bir zarf olarak düşüneceğim. 2 numara zarfı derecelendirecek. Şimdi bir sonraki sorudayız. Daha parlak fikirler ve daha parlak olmuş bu bakırlar demiş. Hangisinde zarfı derecelendirmiş sizce? Altı çizili kelime. Arkadaşlar aşağıda olmak fiil. Fiili etkilediği için parlak kelimesi nedir? Zarftır. Peki ne kadar parlak? Daha. İşte bu zarfın derecesi olacak ve bu yüzden 2 numara zarfı derecelendirmiş diyoruz. 1 numarada fikir isim. Nasıl fikir? Parlak sıfat. Ne kadar parlak? Daha. İşte buradaki daha kelimesi sıfatın derecesi. Bu yüzden 1 numara sıfatı derecelendirmiş diyoruz. Şimdi bir sonraki sorudayız. Fazla ünlü bir siyasetçi değildi ifadesine bakalım. Makine biraz kötü çalışıyor. Bu arada makina diye yazılmaz. Makine diye yazılır. Unutmayalım arkadaşlar. Meyve değil meyve. Buna da dikkat. Şimdi arkadaşlar hemen bakıyoruz. Sence hangisinde altı çizili kelime zarfı derecelendirmiş? Bakın çalışmak fiil. Nasıl çalışıyor? Kötü, bu zarf.
Ne kadar kötü? Biraz. İşte bu zarfın derecesi olan bir ifade. O halde 1, 2 numara neymiş? Zarfın derecesi. 1 numarada arkadaşlar siyasetçi isim. Siyasetçi isim. Nasıl siyasetçi? Ünlü. Bu arkadaşlar sıfat. Ne kadar ünlü? Fazla ünlü. İşte bu arkadaşlar sıfatın zarfı olarak düşünülecek. Bu yüzden 1 numara sıfatı derecelendirmiş diyebiliriz. Bir sonraki kısımdayız. Oldukça akıllı davrandı ifadesine bakalım arkadaşlar. Ve çok eskiler buranın dere olduğunu söylüyor. Arkadaşlar biri zarfı derecelendirmiş. Sence hangisi zarfı derecelendirmiş? Davranmak fiil. Doğru mu? Nasıl davrandı akıllı zarf? Ne kadar akıllı? Oldukça. İşte buradaki arkadaşlar oldukça ifadesi neyi etkilemiş? Zarfı etkilemiş. Bu yüzden 1 numara zarfı derecelendirdi. 2'ye bakalım şimdi. Eskiler arkadaşlar eski insanlar. Adlaşmış sıfat, doğru mu? Arkadaşlar derecelendirmeler bazen adlaşmış sıfata da gelebilir. Çok eskiler dediğimiz zaman arkadaşlar burada da adlaşmış sıfatı derecelendiren bir zarftan bahsedebiliriz. O halde 2 numara adlaşmış sıfatı derecelendirmiş diyebiliriz. Şimdi bir sonraki bölümdeyiz. Durum belirteciyle niteleme sıfatını nasıl ayıracağız? Şimdi bu kartımızda bunları konuşacağız. Peki arkadaşlar hemen bakalım. Nasıl çalış? İyi çalış. Bu arkadaşlar nasıl'a cevap verdiği için durum zarfı. Gelmek fiil, fiili etkileyen nasıl geldi? Gülerek. Nasıl'a cevap verdiği için yine durum zarfı olarak karşıma arkadaşlar. O halde fiile sorulan nasıl sorusuna cevap nedir? Durum zarfıdır. İsme sorulan nasıl sorusuna cevap nedir? Niteleme sıfatıdır diyebiliriz. Şimdi hemen bakıyoruz alttaki örnekleri. Uzun kelimesi aşağıda da var, yukarıda da iki tane uzun kelimesi var. Biri fiili etkilemiş, diğeri ismi etkilemiş. Biri fiili etkilemiş durum zarfı olmuş, diğeri de ismi etkilemiş niteleme sıfatı olmuş. Arkadaşlar konuşmak fiil, fiili etkilediği için bu durum zarfı olarak karşıma geldi. Arkadaşlar 2 numarada saç isim, ismi etkilediği için nasıl saç, uzun saç, bu da niteleme sıfatı olarak karşıma gelmiş olacak. Hemen aşağıdaki uyarı kısmına bakalım. Soruda yüklemin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcük dediği zaman, yani bunu sorduğu zaman yüklemin anlamını durum bakımından tamamlayan sözcük diye sorulduğu zaman arkadaşlar cevap nedir? Durum zarfıdır. Soru %90 bu kalıpla karşımıza gelir, unutmuyoruz. Şimdi sorularımıza bakalım.
Çekingen davranıyor, çekingen insanlar. Biri niteleme sıfatı, diğeri durum zarfı. Sence hangisi niteleme sıfatı ve hangisi durum zarfı? Arkadaşlar davranmak fiil. Fiile etkilediği için nasıl davranmak diye soruyorum ama nasılı neye soruyorum? Fiile soruyorum. Nasılı fiile sorarsam durum zarfı. O halde 1 numara durum zarfı arkadaşlar. 2 numarada insan isim. Nasıl insan diye soruyorum. Bu nasıl sorusunu ben neye sordum? İsme sordum. İsme soruyorsam arkadaşlar niteleme sıfatı olarak düşüneceğim. 2 numara neymiş? Niteleme sıfatı. Şimdi bir sonrakindeyiz. Ağır arabalar sağdan gidiniz. İşler neden bu kadar ağır gidiyor demiş. Sence ağır kelimelerinden hangisi durum zarfı? Bakın gitmek fiil doğru mu? Nasıl sorusunu neye sordum? Fiile sordum. Fiile sorduğumda aldığım cevap nedir? Durum zarfıdır. O halde 2 numara durum zarfı. Araba isim üstte doğru mu arkadaşlar? İsme sorulan nasıl sorusuna cevap verirse ne olur? Bu da arkadaşlar niteleme sıfatı olur. 1 numara niteleme sıfatı. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Heyecanlı anlatıyordu yaşadıklarını. Heyecanlı bir gün geçirmiştik. Sence hangisi isme gelmiş niteleme sıfatı olmuş? Gün isim doğru mu? Nasıl gün? Ben nasıl sorusunu neye sordum? İsme sordum. İsme sorduğumda aldığın cevap nedir? 2 numara niteleme sıfatı olacak. 1 numarada heyecanlı kelimesi sence neye gelmiş? Anlatıyor fiiline gelmiş, doğru mu? Fiile etkilerse ve nasıl sorusunu ben fiile sorarsam işte bu nedir arkadaşlar? Durum zarfıdır. 1 numara neymiş? Durum zarfı. Bir sonraki sorudayız. Evet arkadaşlar, bu soruda sizce hangisi fiile etkilemiş zarf olmuş? Hangisi ismi etkilemiş sıfat olmuş? Gelmek fiil doğru mu? Fiile etkilediği için ve nasıl sorusunu ben neye sordum? Fiile sordum. Fiile sorduğumda aldığım cevap nedir? Durum zarfı. 2 numara nedir? Durum zarfı. 1 numarada arkadaşlar soru isim doğru mudur? Nasıl soru diye nasılı neye sordum? İsme sordum. İsme sorduğumda aldığım cevap nedir? Niteleme sıfatı. 1 numara niteleme sıfatı olarak değerlendireceğim. Şimdi bir sonrakindeyiz. Uzun uzun konuşmaya karar verdim onunla. Uzun uzun kavaklar. Birisi isme gelmiş, diğeri fiile gelmiş. İsme gelirse niteleme sıfatıydı. Hangisi niteleme sıfatı sizce? Arkadaşlar kavak isim.
Nasıl kavak diye soracağım. Uzun uzun kavak. İşte bu arkadaşlar neymiş? Niteleme sıfatı. O zaman 2 numara niteleme sıfatı. 1 numara nedir arkadaşlar? Durum zarfı. Neden durum zarfı? Konuşmak fiil ve fiili etkilediği için arkadaşlar durum zarfı olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Uzun uzun konuşma ifadesini. O halde fiili etkilediği için durum zarfı olarak karşımıza gelmiş olacak diyebiliriz. Şimdi bir sonraki sorudayız. Evet arkadaşlar, sorumuza bakmadan önce bu dersimizdeki şifremiz bilfen dil bilgisi kelimesidir. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi geçelim sorumuza. Hangisi sence durum zarfı fiile gelmiş, hangisi isme gelmiş, niteleme sıfatı olmuş? Sessizce ifadesi fiili etkilemiş, doğru mu? Fiile sorulan nasıl sorusuna cevap verdiği için sessizce ifadesi nedir? Durum zarfıdır. 1 numara durum zarfı. Ve 2 numarada arkadaşlar sessiz bir öğrenciydi. Öğrenci isim ismi etkilediği için arkadaşlar nasıl öğrenciydi? Sessiz öğrenci. Bu arkadaşlar niteleme sıfatı olarak düşüneceğim 2 numara niteleme sıfatıdır diyebilirim. Böylece dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve bize destek olmayı lütfen unutmayın. Allah'a ısmarladık.